Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on birinci mesele, meyvenin on birinci meselesinin başı bir meyvesi cennet ve biri saadet-i ebediye ve biri rü'yetullah olan iman şecere-i kutsiyesinin hadsiz külli ve cüz'i meyvelerinden yüzer numuneleri Risale-i Nur'da beyan ve hüccetlerle ispat edildiğinden izahını Sirac-ı Nur'a havale edip külli erkanının değil belki cüz'i ve cüzlerin cüz'ü ve hususi meyvelerinden birkaç numune beyan edilecek. Birisi bir gün bir duada Ya Rabbi Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail hürmetlerine ve şefaatlerine beni cin ve insin şerlerinden muhafaza eyle mealinde duayı dediğim zaman herkesi titreten ve dehşet veren Azrail namını zikrettiğim vakit gayet tatlı ve tesellidar ve sevimli bir halet hissettim. Elhamdülillah dedim, Azrail'i cidden sevmeye başladım. Melaikeye iman rüknünün bu cüz'i ferdinin pek çok meyvelerinden yalnız bir cüz'i meyvesine gayet kısa bir işaret ederiz. Birisi, insanın en kıymetli ve üstünde titrediği malı onun ruhudur. Onu zayi olmaktan ve fenadan ve başıboşluktan muhafaza etmek için kuvvetli ve emin bir ele teslimin derin bir sevinç verdiğini kat'i hissettim. Ve insanın amelini yazan melekler hatırıma geldi, baktım aynen bu meyve gibi çok tatlı meyveleri var. Birisi, her insan kıymetli bir sözünü ve fiilini bakileştirmek için iştiyakla kitabet ve şiir, hatta sinema ile hıfzına çalışır, hususan o fiillerin cennette baki meyveleri bulunsa daha ziyade merak eder. Kiramen katibin insanın omuzlarında durup onları ebedi manzaralarda göstermek ve sahiplerine daimi mükafat kazandırmak o kadar bana şirin geldi ki tarif edemem. Sonra ehli dünyanın beni hayat-ı içtimaiyedeki her şeyden tecrit etmek için de bütün kitaplarımdan ve dostlarımdan ve hizmetçilerimden ve teselli verici işlerden ayrı düşürmeleriyle beraber gurbet vahşeti beni sıkarken ve boş dünya başıma yıkılırken melaikeye imanın pek çok meyvelerinden birisi imdadıma geldi. Kainatımı ve dünyamı şenlendirdi, melekler ve ruhanilerle doldurdu. Alemimi sevinçle güldürdü ve ehl-i dalaletin dünyaları vahşet ve boşluk ve karanlıkla ağladıklarını gösterdi. Hayalim bu meyvenin lezzetleriyle mesrur iken, umum peygamberlere imanın pek çok meyvelerinden buna benzer bir tek meyvesini aldı, tattı. Birden bütün geçmiş zamanlardaki enbiyalarla yaşamış gibi onlara imanım ve tasdikim o zamanları ışıklandırdı ve imanımı külli yapıp genişlendirdi. Ve ahir zaman peygamberimizin imana ait olan davalarına binler imza bastırdı, şeytanları susturdu.
Birden Hikmetül İstiaze lemasında kat'i cevabı bulunan bir sual kalbime geldi ki, bu meyveler gibi hadsiz tatlı semereler ve faydeler ve hasenatın gayet güzel neticeleri ve menfaatleri ve Erhamur Rahim'in gayet merhametkârane tevfikleri ve inayetleri ehli hidayete yardım edip kuvvet verdikleri halde ehli dalalet neden çok defa galebe eder ve bazen yirmisi yüz tane ehli hidayeti perişan eder diye manen benden soruldu. Ve bu tefekkür içinde şeytanın gayet zayıf destelerine karşı Kur'an'ın büyük tahşidatı ve melaikeleri ve Cenab-ı Hakk'ın yardımını ehl-i imana göndermesi hatıra geldi. Risale-i Nur'un onun hikmetini kat'i hüccetlerle izahına binaen o sualin cevabına gayet kısa bir işaret ederiz. Evet, bazen serseri ve gizli muzır bir adamın bir saraya ateş atmaya çalışması yüzünden yüzer adamın yapması gibi yüzer adamın muhafazasıyla ve bazen devlete ve padişaha iltica ile o sarayın vücudu devam edebilir. Çünkü onun vücudu bütün şeraitin ve erkanın ve esbabın vücuduyla olabilir. Fakat onun ademi ve harap olması bir tek şartın ademiyle vaki ve bir serserinin bir kibritiyle yanıp mahvolduğu gibi ins ve cin şeytanları az bir fiil ile büyük tahribat ve dehşetli manevi yangınlar yaparlar. Evet, bütün fenalıklar ve günahlar ve şerlerin mayesi ve esasları Adem'dir. Tahriptir. Sureten vücudun altında Adem ve bozmak saklıdır. İşte cinni ve insi şeytanlar ve şerirler bu noktaya istinaden gayet zayıf bir kuvvetle hadsiz bir kuvvete karşı dayanıp ehli hak ve hakikati Cenab-ı Hakk'ın dergahına ilticaya ve kaçmaya her vakit mecbur ettiğinden Kur'an onları himaye için büyük tahşidat yapar. doksan dokuz Esma-i İlahiye'yi onların ellerine verir. O düşmanlara karşı sebat etmelerine çok şiddetli emirler verir. Bu cevaptan birden pek büyük bir hakikatin ucu ve azameti dehşetli bir meselenin esası göründü. Şöyle ki, nasıl ki cennet bütün vücut alemlerinin mahsulatını taşıyor ve dünyanın yetiştirdiği tohumları bakiyane sümbüllendiriyor, öyle de cehennem dahi hadsiz dehşetli adem ve hiçlik alemlerinin çok elim neticelerini göstermek için o adem mahsulatlarını kavuruyor ve o dehşetli cehennem fabrikası sair vazifeleri içinde alemi, alemi vücut kainatını alemi adem pisliklerinden temizlettiriyor. Bu dehşetli meselenin şimdilik kapısını açmayacağız. İnşallah sonra izah edilecek. Hem meleklere iman meyvesinden bir cüz'ü ve münker ve nekire ait bir numunesi şudur. Herkes gibi ben dahi muhakkak gireceğim diye mezarıma hayalen girdim. Ve kabirde yalnız, kimsesiz, karanlık, soğuk, dar bir hapsi münferitte bir tecrid, bir tecridi mutlak, içindeki tevahhuş ve meyusiyetten tedehhüş ederken, birden münker ve nekir taifesinden İki mübarek arkadaş çıkıp geldiler. Benimle münazaraya başladılar. Kalbim ve kabrim genişlendi, genişlediler. Nurlandılar, hararetlendiler. Alem-i ervaha pencereler açıldı. Ben de şimdi hayalen ve istikbalde hakikaten göreceğim o vaziyete bütün canımla sevdim ve şükrettim. Sarf ve nahiv ilmini okuyan bir medrese talebesinin vefat edip, kabirde Münker ve Nekir'in men rabbuke, senin Rabbin kimdir diye suallerine karşı kendini medresede zannedip nahiv ilmiyle cevap vererek men müptedadır, Rabbuke onun haberidir, müşkil bir meseleyi benden sorunuz, bu kolaydır diyerek hem o melaikeleri hem hazır ruhları hem o vakayı müşahede eden orada bulunan bir keşfel kubur velisini güldürdü ve rahmet-i ilahiyeyi tebessüme getirdi. Azaptan kurtulduğu gibi Risale-i Nur'un bir şehit kahramanı olan merhum Hafız Ali, hapiste Meyve Risalesini kemali aşkla yazarken ve okurken, vefat edip kabirde melaike-i suale mahkemedeki gibi meyve hakikatleriyle cevap verdiği misüllü, ben de ve Risale-i Nur şakirtleri de o suallere karşı Risale-i Nur'un parlak ve kuvvetli hüccetleriyle istikbalde hakikaten ve şimdi manen cevap verip onları tasdike ve tahsine ve tebrike sevk edecekler inşallah. Hem meleklere imanın saadet-i dünyeviyeye medar cüz'i bir numunesi şudur ki, ilmi halden iman dersini alan bir masum çocuğun, yanında ağlayan ve masum bir kardeşinin vefatı için vaveyla eden diğer bir çocuğa, ağlama, şükreyle, senin kardeşin meleklerle beraber cennete gitti. Orada gezer, bizden daha iyi keyif edecek, melekler gibi uçacak, her yeri seyredebilir deyip feryat edenin ağlamasını tebessüme ve sevince çevirmesidir. Ben de aynen bu ağlayan çocuk gibi bu hazin kışta ve elim bir vaziyetinde gayet iki elim iki vefat haberini aldım. Biri hem âli mekteplerde birinciliği kazanan, hem Risale-i Nur'un hakikatlerini neşreden birader Zerdan merhum Fuat, ikincisi hacca gidip sekerat içinde tavaf ederken, tavaf içinde vefat eden Alime Hanım namındaki vefat eden Alime Hanım namındaki merhume hemşirem. Bu iki akrabamın ölümleri İhtiyar Risalesinde yazılan merhum Abdurrahman'ın vefatı gibi beni ağlatırken, imanın nuruyla o masum Fuat, o Saliha Hanım insanlar yerinde meleklere, hurilere arkadaş olduklarını ve bu dünyanın tehlike ve günahlarından kurtulduklarını manen kalben gördüm. O şiddetli hüzün yerinde büyük bir sevinç hissedip, hem onları hem Fuad'ın pederi kardeşim Abdülmecid'i hem kendimi tebrik ederek Erhamur Rahim'ine şükür, teşekkür ettim. Bu iki merhumeye rahmet duası niyetiyle buraya yazıldı, kaydedildi. Risale-i Nur'daki bütün mizanlar ve muvazeneler imanın saadet-i dünyeviye ve uhreviye medar meyvelerini beyan ederler.
Ve o külli ve büyük meyveler bu dünyada gösterdikleri saadet-i hayatiye ve lezzeti ömür cihetiyle her müminin imanı ona bir dar, ona bir saadet-i ebediyeyi kazandıracak, belki sümbül verecek ve o surette inkişaf edecek diye haber verirler. Ve o külli ve pek çok meyvelerinden beş meyvesi meyve-i miraç olarak otuz birinci sözün ahirinde ve beş meyvesi yirmi dördüncü sözün beşinci dalında numune olarak yazılmış. Erkan-ı imaniyenin her birinin ayrı ayrı pek çok belki hadsiz meyveleri olduğu gibi mecmuunun birden çok meyvelerinden bir meyvesi koca cennet ve biri de saadet-i ebediye ve biri de belki en tatlısı da rüyet-i ilahiyedir diye başta demiştik. Ve otuz ikinci sözün ahirindeki muvazenede imanın saadet-i dareyne medar bir kısım semereleri güzel izah edilmiş. İman-ı bil kader rüknünün kıymettar meyveleri bu dünyada bulunduğuna bir delil, umum lisanında men amene bil kaderi emine minel keder darb-ı mesel olmuştur. Yani kadere iman eden gamlardan kurtulur. Risale-i Kader'in ahirinde güzel bir temsil ile iki adamın şahane bir sarayın bahçesine girmesiyle bir külli meyvesi beyan edilmiş. Hatta ben kendi hayatımda binler tecrübelerimle gördüm ve bildim ki kadere iman olmazsa hayat-ı dünyeviye saadeti mahvolur. Hatta ben kendi hayatımda binler tecrübelerimle gördüm ve bildim ki kadere iman olmazsa hayat-ı dünyeviye saadeti mahvolur. Elim musibetlerde ne vakit kadere iman cihetine bakardım, musibet gayet hafifleşiyor görüyordum ve kadere iman etmeyen nasıl yaşayabilir diye hayret ederdim. Melaikeye iman rüknünün külli meyvelerinden birisine yirmi ikinci sözün ikinci makamında şöyle işaret edilmiş ki, Azrail aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a münacaat edip demiş, kabz-ı ervah vazifesinde senin ibadın benden küsecekler, şekva edecekler. Ona cevaben denilmiş, ona cevaben denilmiş, senin vazifene hastalıkları ve musibetleri perde yapacağım. Ta ibadımın şekvaları onlara gitsin, sana gelmesin. Aynen bu perdeler gibi Azrail aleyhisselamın vazifesi de bir perdedir. Ta haksız şekvalar Cenab-ı Hakk'a gitmesin. Çünkü ölümdeki hikmet ve rahmet ve güzellik ve maslahat cihetini herkes göremez. Zahire bakıp itiraz eder, şekvaya başlar. İşte bu haksız şekvalar rahim-i mutlaka gitmemek hikmetiyle Azrail aleyhisselam perde olmuş. Aynen bunun gibi bütün meleklerin, belki bütün esbab-ı zahiriyenin vazifeleri İzzet-i rububiyetin perdeleridir. Ta güzellikleri görünmeyen ve hikmetleri bilinmeyen şeylerde kudret-i ilahiyenin izzeti ve kutsiyeti ve rahmetinin ihatası muhafaza edilsin. İtiraza hedef olmasın ve hassiz, ehemmiyetsiz ve merhametsiz şeyler ile kudretin mübaşireti nazar-ı zahiride görünmesin. Yoksa hiçbir sebebin hakiki tefsiri ve icada hiç kabiliyeti olmadığını, her şeyde tevhid sikkeleri kat'i gösterdiğini Risale-i Nur hadsiz delilleriyle ispat etmiş. Halk etmek, icat etmek ona mahsustur. Esbab yalnız bir perdedir. Melaike gibi zişur olanların yalnız cüz-i ihtiyarıyla, cüz'i icatsız, kesb denilen bir nevi hizmet-i fıtriye ve ameli bir nevi ubudiyetten başka ellerinde yoktur.
Evet, izzet ve azamet isterler ki, esbab perdedar dest-i kudret ola kul nazarında, tevhid ve ahadiyet isterler ki, esbab ellerini çeksinler tesiri hakikiden. İşte nasıl ki melekler ve umur hayriyede ve vücudiyede istihdam edilen zahiri sebepler, zahiri sebepler, güzellikleri görünmeyen ve bilinmeyen şeylerde kudret-i Rabbaniye'yi kusurdan, zulümden muhafaza edip, takdis ve tesbih-i ilahide birer vesiledirler. Aynen öyle de cinni ve insi şeytanlar ve muzur maddelerin umur-u şeriyede ve ademiyede istimalleri dahi yine kudret-i sübhaniyeyi gadirden ve haksız itirazlardan ve şekvalara hedef olmaktan kurtarmak ile takdis ve tesbihat-ı Rabbaniye ve kainattaki bütün kusurattan müberra ve münezzehiyetine hizmet ediyorlar. Çünkü bütün kusurlar Adem'den ve kabiliyetsizlikten ve tahripten ve vazife yapmamaktan ki birer Adem'dirler ve vücudu olmayan ademi fiillerden geliyor. Bu şeytani ve şerri perdeler o kusurata merci olup itiraz ve şekvaları bil istihkak kendilerine alarak Cenab-ı Hakk'ın takdisine vesile oluyorlar. Zaten şerli ve ademi ve tahripçi işlerde kuvvet ve iktidar lazım değil. Az bir fiil ve cüz'i bir kuvvet belki vazifesini yapmamak ile bazen büyük ademler ve bozmaklar oluyor. O şerir failler muktedir zannedilirler. Halbuki Adem'den başka hiç tesirleri ve cüz'i bir kesben hariç bir kuvvetleri yoktur. Fakat o şerler Adem'den geldiklerinden o şerirler hakiki faildirler. Bir istihkak eğer zişuur ise cezayı çekerler. Demek seyyiatta o fenalar faildirler. Fakat haseneler ve hayırlarda ve amel-i salihte vücut olmasından o iyiler hakiki fail ve müessir değiller. Belki kabildir, kabildirler, feyzi ilahiyi kabul ederler ve mükafatları dahi sırf bir fazl-ı ilahidir diye Kur'an Hakim ma esabeke min hasenetin feminallahi ve ma esabeke min seyyiyetin femin nefsik ferman eder. Elhasıl vücut kainatları ve hadsiz adem alemleri birbiriyle çarpışırken ve cennet ve cehennem gibi meyveler verirken ve bütün vücut alemleri elhamdülillah, elhamdülillah ve bütün adem alemleri subhanallah, subhanallah derken ve ihatalı bir kanunu mübareze ile melekler şeytanlarla ve hayırlar şerlerle ta kalbin etrafındaki ilham vesveseyle mücadele ederken birden meleklere imanın bir meyvesi tecelli eder, meseleyi halledip karanlıklı, karanlık kainatı ışıklandırır, Allahu nuru semavati vel ard ayetinin envarından bir nurunu bize gösterir ve bu meyve ne kadar tatlı olduğunu tanıt, tattırır. İkinci bir külli meyvesine yirmi dördüncü ve elifler kerametini gösteren yirmi dokuzuncu sözleri işaret edip, parlak bir suretten meleklerin vücudunu ve vazifesini ispat etmişler. Evet, kainatın her tarafında cüz'i ve külli her şeyde, her nevide kendini tanıttırmak ve sevdirmek için de Merhametkârane bir haşmet-i rububiyet elbette o haşmete, o merhamete, o tanıttırmaya, o sevdirmeye karşı şükür ve takdis içinde bir geniş ve ihatalı ve şuurkârane bir ubudiyetle mukabele etmesi lazım ve kat'idir. Ve şuursuz cemadat ve erkan-ı azime-i kainat hesabına o vazifeyi ancak hadsiz melekler, melekler görebilir. Ve o saltanat-ı rububiyetin her tarafta, serada, süreyada, zeminin temelinde, dışında hakimane ve haşmetkârane icraatını onlar temsil edebilirler. Mesela felsefenin ruhsuz kanunları pek karanlık ve vahşetli gösterdikleri hilkat-ı arziye ve vaziyeti fıtriyesini bu meyve ile nurlu, ünsiyetli bir tarzda, Sevr ve Hud namlarındaki iki meleğin omuzlarında, yani nezaretlerinde ve cennetten getirilen ve fani küre-i arzın baki bir temel taşı olmak, yani ileride baki cennette bir kısmını devretmeye bir işaret için sahret namında uhrevi bir madde, bir hakikat gönderilip Sevr ve Hud meleklerine bir noktayı isnat edilmiş diye Beni İsrail'in eski peygamberlerinden rivayet var ve İbni Abbas'tan dahi mervidir. Ma teessüf bu kutsi mana mürûr zamanla bu teşbih avamın nazarında hakikat telakki edilmekle aklın haricinde bir suret almış. Madem melekler havada gezdikleri gibi toprakta ve taşta ve yerin merkezinde de gezerler, elbette onların ve küre-i arzın üstünde duracak cismani taş ve balığa ve öküze ihtiyaçları yoktur. Hem mesela küre-i arz, küre-i arzın nevileri adedince başlar ve o nevilerin fertleri sayısınca diller ve o fertlerin aza ve yaprak ve meyveleri miktarınca tesbihatlar yaptığı için elbette o haşmetli ve şuursuz ubudiyet-i fıtreyi bilerek şuurdarana temsil edip dergâh-ı ilahiye takdim etmek için kırk bin başlı ve her başı kırk bin dil ile ve her bir dil kırk bin tesbihat yapan bir melek müekkeli bulunacak ki aynı hakikat olarak muhbir-i sadık haber vermiş ve hilkat-ı kainatın en ehemmiyetli neticesi olan insanlarla münasebat-ı Rabbaniye'yi tebliğ ve izhar eden Cebrail aleyhisselam ve zihayat aleminde en haşmetli ve en dehşetli olan diriltmek ve hayat vermek ve ölümle terhis etmekteki Halık'a mahsus olan icraat-ı ilahiyi yalnız temsil edip ubudiyetkarana nezaret eden İsrafil aleyhisselam ve Azrail aleyhisselam ve hayat dairesinde rahmetin en cemiyetli, en geniş, en zevkli olan rızıktaki ihsanat-ı rahmaniye nezaretle beraber şuursuz şükürleri şuur ile temsil eden Mikail aleyhisselam gibi meleklerin pek acip mahiyette olarak bulunmaları ve vücutları ve ruhların bekaları saltanat ve haşmeti rububiyetin muktezasıdır. Onların ve her birinin mahsus taifelerinin vücutları kainatta güneş gibi görünen saltanat ve haşmetin vücudu derecesinde kat'idir ve şüphesizdir. Melaikeye ait başka maddeler buna kıyas edilsin. Evet, küre-i arda dört yüz bin nevileri zihayattan halk eden Hatta en adi ve müteaffin maddelerden ziruhları çoklukla yaratan ve her tarafı onlarla şenlendiren ve mucizat sanatına karşı onları da dilleriyle maşallah, barekallah, subhanallah dedirten ve ihsanat-ı rahmetine mukabil elhamdülillah ve şükrülillah, Allahu Ekber o hayvancıklara söylettiren bir Kadir-i Zülcelali vel Cemal, elbette bila şek ve la şüphe koca semavatta münasip, isyansız ve daima ubudiyette olan sekineleri ve ruhanileri yaratmış, semavatı şenlendirmiş, boş bırakmamış ve hayvanatın taifelerinden pek çok ziyade ayrı ayrı nevileri meleklerden icat etmiş ki, bir kısmı küçücük olarak yağmur ve kar, kar katrelerine binip sanat ve rahmeti ilahiyi kendi dilleriyle alkışlıyorlar. Bir kısmı birer seyyar yıldızlara binip fezai kainatta seyahat içinde azamet ve izzet ve haşmet-i rububiyete karşı tekbir ve tehlil ile ubudiyetlerini aleme ilan ediyorlar. Evet, zaman Adem'den beri adam evet zamanı Adem'den beri bütün semavi kitaplar ve dinler, meleklerin vücutlarına ve ubudiyetlerine ittifakları ve bütün asırlarda melekler ile konuşmalar ve muhavereler, kesret-i tevatür ile insanlar içinde vuku bulduğu nakil ve rivayetleri ise görmediğimiz Amerika insanlarının vücutları gibi meleklerin vücutlarını ve bizimle alakadar olduklarını kat'i ispat eder. İşte şimdi gel iman nuruyla bu külli ikinci meyveye bak ve tat. Nasıl kainatı baştan başa şenlendirip güzelleştirip bir mescid-i ekbere ve büyük bir ibadethaneye çeviriyor ve fen ve felsefenin soğuk, hayatsız, zulmetli, dehşetli göstermelerine mukabil hayatlı, şuurlu, ışıklı, ünsiyetli, tatlı bir kainat göstererek baki hayatın bir cilve-i lezzetini ehli imana derecesine göre dünyada dahi tattırır. Tetimme, nasıl ki vahdet ve ahadiyet sırrıyla kainatın her tarafında aynı kudret, aynı isim, aynı hikmet, aynı sanat bulunmasıyla Halık'ın vahdet ve tasarrufu ve icat ve rububiyeti ve hallakiyet ve kutsiyeti cüz'i külli her bir masnuun hal diliyle ilan ediyor, ediliyor. Aynen öyle de her tarafta melekleri halk edip her mahlukun lisan hal ile şuursuz yaptıkları tesbihatı meleklerin ubudiyetkârına dilleriyle yaptırıyor. Meleklerin hiçbir cihette hilaf ve emir hareketleri yoktur. Halis bir ubudiyetten başka hiçbir icat ve emirsiz hiçbir müdahale, hatta izinsiz şefaatleri dahi olmaz. Tam vel ibadun mükremun ve yef'alûne mâ yu'merun sırrına mazhardırlar. Hatime, gayet ehemmiyetli bir nükte-i icazeye dair birden ihtiyarsız mağripten sonra kalbe ihtar edilen ve Sure-i Kul Auzu bi Rabbil Felak'ın zahir bir mucize-i gaybesini gösteren uzun bir hakikata kısa bir işarettir. Bismillahirrahmanirrahim. Kul auzu bi Rabbil Felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vakab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. İşte yalnız manayı işari cihetinde bu sure-i azime-i harika Kainatta Adem alemleri hesabına çalışan şerirlerden ve insi ve cinni şeytanlardan kendinizi muhafaza ediniz. Peygamberimize ve ümmetine emrederek her asra baktığı gibi mana işaretiyle bu acip asrımıza daha ziyade belki zahir bir tarzda bakar. Kur'an'ın hizmetkarlarını istiazaya davet eder. Bu mucize-i gaybiye beş işaretle kısaca beyan edilecek şöyle ki, bu surenin her bir ayetinin manaları çoktur. Yalnız manayı işareyle beş cümlesinde dört defa şerri kelimesini tekrar etmek ve kuvvetli münasebet maneviye ile beraber dört tarzda bu asrın emsalsiz dört dehşetli ve fırtınalı maddi ve manevi şerlerine ve inkılaplarına ve mübarezelerine aynı tarihle parmak basmak ve manen bunlardan çekininiz emretmek elbette Kur'an'ın icazına yakışır bir irşad-ı gaybidir. Mesela başta Kul auzu bi rabbil felak cümlesi bin üç yüz elli iki veya dört tarihine hesabı ebcedi ve cifri ile tevafuk edip Nevi beşerde en geniş hırs ve hasetle ve birinci harbin sebebiyle vuku'a gelmeye hazırlanan ikinci harbi umumiye işaret eder ve ümmeti Muhammediye aleyhissalatü vesselam manen der, bu harbe girmeyiniz ve Rabbinize iltica ediniz ve bir manayı remziyle Kur'an'ın hizmetkarlarından olan Risale-i Nur şakirtlerine hususi bir iltifat ile onların Eskişehir hapsinden dehşetli bir şerden aynı tarihiyle kurtulmalarına ve haklarındaki imha planının akim bırakılmasına remzen haber verir. Manen istiaze ediniz emreder gibi bir remz verir. Hem mesela min şerri ma halak cümlesi şedde sayılmaz bin üç yüz altmış bir ederek bu emsalsiz harbin merhametsiz ve zalimane tahribatına Rumi ve Hicri tarihiyle parmak bastığı gibi aynı zamanda bütün kuvvetleriyle Kur'an'ın hizmetine çalışan nur şakirtlerinin geniş bir imha planından ve elim ve dehşetli bir beladan ve deniz hapsinden kurtulmalarına tevafukla bir manayı remziyle onlara da bakar, halkın şerrinden kendinizi koruyunuz, koruyunuz gizli bir ima ile der. Hem mesela ennefasati fil ukad cümlesi şeddeler sayılmaz bin üç yüz yirmi sekiz, eğer şeddedeki lam sayısı bin üç yüz elli sekiz adediyle bu ummi harpleri yapan ecnebi gaddarların hırs ve haset ile bizdeki hürriyet inkılabının Kur'an lehindeki neticelerini bozmak fikriyle tebeddül-ü saltanat ve Balkan ve İtalyan harpleri ve birinci Harbi Umumi'nin patlamasıyla maddi ve manevi şerlerini siyasi diplomatların radyo diliyle herkesin kafalarına sihirbaz ve zehirli üflemeleriyle ve mukadderat-ı beşerin düğme ve ukdelerine gizli planlarını telkin etmeleriyle bin senelik medeniyet terakkiyatını vahşiyane mahveden şerlerin vücuda gelmeye hazırlanmaları tarihine tevafuk ederek ennefasati fil ukadin tam manasına tetabuk eder. Hem mesela ve min şerri hasidin izâ hased cümlesi şedde ve tenvin sayılmaz yine bin üç yüz kırk yedi edip aynı tarihte ecnebi muha- muahadelerin icbarıyla bu vatanda ehemmiyetli sarsıntılar ve felsefenin tahakkümüyle bu dindar millete ehemmiyetli tahavvüller vücuda gelmesine ve aynı tarihte devletlerde ikinci harbi umumi ihzar eden dehşetli hasetler ve rekabetlerin çarpışmaları tarihine bu manayı işareyle tam tamına tevafuku ve manen tetabuku elbette bu kutsi surenin bir lemay icaz-ı gaybisidir.
Bir ihtar, her bir ayetin müteaddit manaları vardır. Hem her biri, her, hem her bir mana küllidir. Her asırda efradı bulunur. Bahsimizde bu asrımıza bakan yalnız manaya işaret tabakasıdır. Hem o külli manada asrımız bir ferttir fakat hususiyet kesbetmiş ki ona tarihiyle bakar. Ben dört senedir bu, harf, bu harbin ne sefaatını ve ne de neticelerini ve ne de sulh olmuş olmamış bilmediğimden ve sormadığımdan bu kutsi surenin daha ne kadar bu asra ve bu harbe işareti var diye daha onun kapısını çalmadım. Yoksa bu hazinede daha çok esrar var olduğunu Risale-i Nur'un eczalarında hususan Rumuzat-ı Semaniye Risalelerinde beyan ve ispat edildiğinden onlara havale edip kısa kesiyorum. Hatıra gelebilen bir sualin cevabıdır. Bu lemay icaziyede baştaki min şerri ma halakta hem min hem şerri kelimeleri hesaba girmesi ve ahirde ve min şerri hasidin iza hased yalnız şerri kelimesi girmesi ve min girmemesi ve ve min şerri nefasati fil ukad ikisi de hesap edilmemesi gayet ince ve latif bir münasebete ima ve remz içindir. Çünkü halklarda şerden başka hayırlar da var. Hem bütün şer herkese gelmez, buna remzen baziyeti ifade eden min ve şerri girmişler. Hasit haset ettiği zaman bütün şerdir. Baziyete lüzum yoktur ve en-nefasati fil ukad remziyle kendi menfaatleri için küre-i arza ateş atan, küre-i arza ateş atan üfleyicilerin ve, o, ve sihirbaz o diplomatların tahribatta ait bütün işleri aynı şerdir diye daha şerri kelimesine lüzum kalmadı. Bu süreye ait bir nükte-i icaziyenin haşiyesidir. Nasıl bu süre beş cümlesinden dört cümlesiyle bu asrımızın dört büyük şerli inkılaplarına ve fırtınalarına manayı işareyle bakar, aynen öyle de dört defa tekraren min şerri şedde sayılmaz kelimesiyle alem-i İslamca en dehşetli olan Cengiz ve Hülagü fitnesinin ve Abbasi devletinin inkıraz zamanını asrına dört defa mana işareyle ve makam-ı cifriyle bakar ve parmak basar. Evet, şeddetsiz şerri beş yüz eder. Min doksandır. İstikbale bakan çok ayetler hem bu asrımıza hem o asırlara işaret etmeleri cihetinde istikbalden haber veren İmam Ali radıyallahu anh ve Gavs-ı Azam Kuddise Sırruhu dahi aynen hem bu asrımıza hem o asra bakıp haber vermişler. Gâsıkîn izâ vakab kelimeleri bu zamana değil, belki Gâsıkîn bin yüz altmış bir ve izâ vakab sekiz yüz on ederek o zamanlarda ehemmiyetli maddi manevi şerlere işaret eder. Eğer beraber olsa miladi bin dokuz yüz yetmiş bir olur, o tarihte dehşetli bir şerden haber verir. yirmi sene sonra şimdiki tohumların mahsulü ıslah olmazsa elbette tokatları dehşetli olacak. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.